Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda The Strongest Battlegrounds'ta karakterleri puanlayacağım. Videoya geçmeden önce beni abone olmama yardımcı olmak için e, kanalıma abone olabilir misiniz? Lütfen. Gerçekten bir yıldır içerik üretiyorum. Vefa'ya buradan selam olsun. Geldim dostum. Hadi bakalım saçımı yap. Hadi. Yap. Yani güzel gibi oluyor. Yap bakayım biraz da. Lan. Sen benim saçımı niye böyle yapıyorsun ha? İlk olarak Martial Artist'i puanlayacağım. Şimdi Martial Artist'in ilk ilk vuruşu olan Bullet demeyi Barrage. Bam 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 bam. Gördüğünüz gibi çok iyi bir vuruş bence. İkinci özelliğe geçeceğiz. İkinci özellik için biraz uzaklaştım. Tutturamadım tabii ki de, o yüzden bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci özelliği deniyoruz. Biraz daha uzaklaşalım şöyle, biraz daha biraz daha. Tamam, yakaladım ve ikinci iki kere vurduğunuzda böyle canını da bayağı azaltabilirsiniz. Şimdi World Drop deneyeceğim. Şöyle bam. Böyle yukarıdan aşağı çok hızlı bir şekilde aşağı iniyor böyle. Canını azaltıyor. Şimdi dördüncü olan, benim favorim olan Earth First'ı deneyeceğim. Bakın bunu tutturabilirsiniz, çok güçlü oluyorsunuz. Bakın. Bam. Tutturdunuz. Yakaladınız, yakasından tuttunuz, yapıştırdınız. Şimdi arkadaşlar Awakening atacağım. G. Hadi bakalım. Awakening animasyonu mesela bakın. Ejderha geliyor, patlatıyor böyle. Çok güçlü bence de. En başta Grand Fisher'ı böyle bu duvara atıyor ve adam vuruyor. Twin Fangs. Çok güçlüydü bence, güzeldi. Twin Fangs. Ve böyle tekmeyi basıyor, indiriyor. Ve burada da böyle fırlatıyor. Ve sonra yanına geliyor. Kalbine dokunuyor. Ve ejderha burayı kemiriyor. Ve bildiğiniz tek atıyor. Lost Breed deniyoruz şimdi. Hadi bakalım. Evet. Lost Breed benim e, favorim. Awakening'inde. Şimdi ve sonra ejderhayı fırlatıyor ve şöyle bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bam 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 buraya atıyor ve ejderha da buraya fırlatıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bence. Buna da puan vereceğim. O yüzden bu karaktere puanım on üzerinden sekiz. Çok güçlü bir karakter bence. Önce birincisiyle vuralım. Bak yalnız yanına çekiyor ve indiriyor. Yani uzakta olan karakterler için çok güçlü bir özellik. Ama aşırı fazla da can azaltmıyor. O yüzden normal gibi. Bu Windstone böyle hortum fırlatıyor. Çok güzel bence. Stone Coffin. Stone Coffin de böyle bir tane taş ağzının içine atıyor.
Taş ağzının içine atıyor, böyle yapıyor. Bu bence çok güçlü. Mesela yani adamla birebirsiniz ya, Stone Coffin'i attın, yakaladın adamı. Adamı kapattı. Bir de açtığında sana doğru fırlatıyor. Sana doğru fırlattı. Komboyu bastın, adamı bildiğin öldürdün yani. Çok explosive pa paş uçabiliyorsunuz. Ve iki ke ikinci kez vurduğunuzda böyle patlatıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Awakening'i açtım. Şimdi G ile açıyoruz. Awakening'de mesela böyle yanına falan çekiyor ya döndürüp. O çok hoşuma gidiyor benim. Ve fırlattık. Kay. Bam. Şimdi ilk Cosmic Strike böyle yapıyor, sonra buraya doğru ayı gibi böyle meteor fırlatıyor. Bam diye de adamı öldürecek gibi duruyor ama canını bile zar zor azaltıyor. Şimdi Psychic Rocket bakın böyle de döndürüyor, fırlatıyor. Ve havada taşların arasına boğup öldürüyor. Bence güzel yani. Bayağı da can azalttı. altmıştı mesela, canı bitti. Terrible Tornado. Şöyle. Yanımıza çekiyoruz, tutuyoruz. Ve bam yapıyoruz. Ve şimdi son vuruş yapıyoruz. Bayağı güçlü oluyor. Kafasını falan kırıyor böyle. Kemiği falan kırılıyor. Çok ses var bu arada. Ve tüm haritayı bildiğiniz bu ölmedi bu arada. Ee, benim bir daha Awakening açmam lazım. Şimdi dörtten arkadaşlar e, Sky Channel bu de denemediğimi deniyorum. Tutuyorsunuz adamı böyle havaya doğru uçuruyorsunuz. Sonra oraya doğru fırlatıyorsunuz. Yani adamı uzaklaştırmak için falan böyle böyle combo yapmak için falan güzel. Şimdi karakteri puanlayacağım. Önceki kadar güzel olmasa da yani eşit gibi. Ama bir alt kademede, yani on üzerinden yedi buçuk. Öncelikle Quick Slays ile başlayacağız. Bakın Quick Slays, bam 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 bam. Bakın hem uzaklaşıyor hem de uzağa vuruyor ya. O bence çok güzel bir şey. Bu baya güzel bir şey. Fazla can vermiyor, vurmuyor ama bilemiyorum. Atmos Clay. Burada da öndekine böyle tekmeyi basıyor, indiriyor ve bıçaklayıp indiriyor. Pinpoint Cut. Bakın mesela koşarken böyle yaptınız. Bakın dörtte counter böyle yapıyor. Bir tane video ile göstermek zorundayım bu counter'ı. Öyle yaptığında adam size vurursa. Awakening açmak zor olmadı bu arada. Açtım şimdi Awakening'i. Bastım. Böyle kılıcı ateşliyor, sonra böyle vuruyor. Ve Çok güçlü bu arada bu karakter. Çok güzel. Şimdi Sunset'i deneyeceğiz. Böyle yapıyor, böyle bam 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 adamı kesiyor. Sonra ve inmişken kalbini de söküyor bildiğiniz. Sunside'ı deneyeceğiz şimdi. Adamı yakalıyor böyle. Paçır puçur kesiyor. Bir saniye. Bakın tuttu, paçır puçur kesti. Sonra kılıcı cebine koydu havalı bir şekilde. Şimdi Solar Cleave'e deneyeceğiz. Solar Cleave. Bakın böyle yakalıyor. Böyle yapıyor. Ve yakaladığı anda bir tane gezegen kesiyor. Ortadan ikiye bölüyor ve her şeyi patlatıyor. Sonra öldürüyor böyle. Çok güzel bence. Dördü de gösterdiğime göre karaktere puan verebiliriz. Karakter bayağı güçlü bu arada. Feci güçlü. Her şeyine olumlu puan veriyorum. Karaktere puanım on üzerinden net bir şekilde dokuz. Gerçekten dokuz. Çok güçlü.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Birincisi Hamran. Bam diye vuralım. Bakın böyle fırlatıyor adamı. İkincisi Beatdown. Yakaladın mı? Pat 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 pat. Bir de yere indiriyor. Grand Slam'ı göstermek için biraz uzaklaştım. Ve böyle bam diye vuruyor. Ball ball yakalayamazsa ve yakalarsa iyi göstereceğim. Yakalayamazsa böyle atlıyor. Ve top fırlatıyor adama. Evet, yakalarsa. Yakaladı. Bam yaptı. İndirdi, pat diye fırlattı adamı. Yani bence güçlüydü. Şimdi Awakening açma zamanı. Arkadaşlar şimdi açtım Awakening'i. Bastım. Bam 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 diye kafasına vuruyor. Sonra kafayı yiyor tabii ki de. Sinirleniyor. Savage Tornado'yu göstereyim. Bam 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 ve fırlatıyor. Evet. Brutal Beatdown. Fazla vurmuyor bu arada. Brutal Beatdown. Sopasına vuruyor. Pat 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 diye patlatıyor. Vuruyor. Ve onu bir yere fırlatıyor ve fırlattığı yere atlıyor. Fırlattığı yere atmıyor bu. Atlamıyor bu arada. Siz atlarsınız. Strange işte yakalarsa böyle yapıyor. Yakalamazsa hiçbir şey yapmıyor. Ve fırlatıyor böyle. Ve adam öldü. Şimdi Death Blow'u göstermem lazım acil. Bu Death Blow yine counter. Böyleyken birisi vurursa on üzerinden yedi bu arada. Yani Sonic benim e, favorim. Flash Strike'ı gösteriyorum. Bak. Ben böyle, böyle beş yüz tane delik açıyor. Burnt Kick geliyor, pat diye patlatıyor. Letter böyle kesiyor, fırlatıyor. Explosive Shuriken ve böyle bombayı fırlatıyor, patlıyor adam. Sonra da kül oluyor. Siyah oluyor. Şimdi ben bir Awakening açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi açtım Awakening'i. Bastım. Böyle oluyor. Bam diye patlatıyor. Vuruyor. Sonra ilk Twinable Rush en sevdiğim. Tutuyor. Patır kütür iki kişiler kesiyorlar.
Sonra bam diye vurup tekmeyi de basıyorlar. Bayağı da hasar veriyor. Straight on. Koşuyor böyle ayı gibi. Sonra da yakalarsa pat diye kesiyor. Kestiğini gösteremedim bu arada. Carnage. Bam diye füze fırlatıyor. Adamı öldürüyor. Fazla bir etkisi yok bu arada. Böyle dört kişiyi kesiyorlar bunda da. on üzerinden dokuz buçuk. Bir tane kusuru var sadece. Onun için puan kırdım. Yakine Gun Blows var en başta. Yanına gidebilirsem onu. Geldim. Patır kütür dövüyor. Sonra tekmeyi basıyor. Uçuruyor. Initiation bast. Böyle ileri doğru fırlatıyor. Bastığınızda da fırlıyor. Blitz Shot. Tutturabilirseniz. Tutturdun mesela, öldürdü. Jet Dive en çok hasar veren bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi Awakening'i açıp bu adamı öldüreceğim. Bastım. Hadi bakalım. Çok güçlü. Etrafı böyle yakıyor. Sonra ilk Thunder Kick'i göstereyim. Ve geliyor. Tekmeyi basıyor. Fırlatıyor oraya. Geldiği yerde de indiriyor. Bu arada çok güçlü bir şey bence. Red Blitz Drop Kick göstereyim. Geliyor. Yakaladı bu, fırlatıyor. Bam diye yere yatırıyor. Ölmüş mü? Ölmüş. Tamam, ne güzel işte. Flame Cable Cannon şu an e, vuruşumuz. Böyle bir alanı böyle sadece bir tane çizgi kadar alanı böyle yapıyor. Ama dört özelliği açıyor kolları ve patlatıyor. Haritanın yarısını öldürüyor. Çok ses var bu arada. Evet, şimdi on üzerinden dokuz. Adını unuttum bu adamın ya. Daha sabah gördüm. Neyse. Bu vuruşu böyle dövüyor. beş yüz tane yumruk attırıyor. Neden böyle kolundan tutuyor ve bam diye indiriyor yere. Sonra da bitiriş olarak Smackdown çekiyor. Çok da Hunter's Grasp özelliği. Böyle tuttuk. Fırlatıyoruz. Priest Peril'de yine counter. Vid- e, ekrandaki videodan gördünüz. Bu arada Garou'nun Awakening'i ve Saitama'nın normal vuruşları yok olmuş. Aha burada burada burada. Bir de canı da bir ya. Table flip'i göstereceğim. Şimdi böyle hazırlanıyor. Yere vuruyor. Ve sonra kaldırıyor. Şimdi Serious Punch'ı deneyeceğiz. Serious Punch. Hadi bakalım. Çok güçlü bu bu arada. Ve adamı gördüğünüz gibi fırlattı. Ve şimdi yine Awakening açmam lazım. O Omni Directional Punch'ı deneyeceğiz. Bu arada bu çok güzel. Şimdi böyle kaldırıyoruz havaya. Sonra havaya bakıyor ve fırlıyor. Ve hadi bakalım.
Ve şimdi adama çok kötü şeyler olacak. beş yüz tane yumruk geliyor böyle. Ve ve arkadaşlar şimdi ilk Ravage'i göstereceğim size. Diye vuruyor. Bam bam diye vuruyor. Dönüyor. Dönüyor ve pat diye vuruyor. Ve böyle vuruyor. İttiriyor sadece bildiğiniz. Böyle yapıyor ve bam diye patlatıyor. Bayağı güçlü bu arada. Onu söyleyeyim. Dördüncü de. Dördüncü counter'dı bu arada. Dördüncüyü görüyorsunuz şu an ekranda. Şimdi Awakening'i açıp geliyorum. Şimdi açıyoruz. K J. Oy, K J bu arada çok iyi ya.
構わん。好きなだけ近づいてこい。
Şimdi ilki Static Bomb.
ただし、これが最後だ。
Böyle iniyor ve bam diye patlatıyor. yirmi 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 drop kick. Bu çok iyi. Gösteriyorum. Ve yakaladım. Bakın vuruyorum. Fırlıyor. Ya abi. En sevdiğim özellik. Bakın ve bekliyor. yirmi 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 drop. Ve fırlayacak şimdi.
もう遊びは終わりだ。これで全て終わらせる。
Çok haklı. Bastım.
もううんざりだ。
Sonunda direkt açtı. Şimdi Five Seasons geldi. Böyle Five Seasons'ta böyle havaya uçuyoruz ve vurmak için yer seçiyoruz. Böyle yeri kendimiz seçiyoruz bu arada. Ben burayı seçtim.
ごき。
Ve beş yüz tane yumruk geliyor şimdi. Ve patlatıyor. Bence çok güzel. Ee, Unlimited Flex Works'ü deneyeceğiz.
なぜならば、こ れ で終わりだからだ。
Şimdi çok güzel bu arada.
ケージェーにじゅういちまた。
yirmi bir seri. Evet. Fortnite emote atıyor, sonra dans ediyor.
厳 重乱作品。
Unlimited Flex Works ve duvarı kırıp
時々、あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってる考えることがある。
çok güzel. En sevdiğim benim. Bakın. Bam diye vuruyor. Ve haritayı altının üstüne getiriyor kardeşim. Kesinlikle değerdi bu arada iki saat beklemeye. Çok güzel. Başı diye eklemişler bunu. Şimdi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi içinden kristal çıkıyor ve bize aa bu da ne canım çekti de, dokunayım diyoruz ve bize giriyor bu.
Bam diye fırlatıyor. Yerden camlar çıkarıyor. Frost Forge. Seçtiğiniz yere fırlatıyor böyle. Freezing Path yakalarsa bam diye yakalıyor böyle, kaydırıyor altında. Ve indiriyor böyle arkadaşlar. Sonra tekmeyi basıyorsunuz, fırlıyor. Diğer Judogemen nerede olursa olsun yakınına çekiyor yani. Onun yanına geliyor ve tekmeyi basıp uçuruyor. Yakalayamazsa altına almıyor. Sadece bu yani. Ya basıyoruz ve fıçı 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 diye böyle kesiyor. Bir sürü kesik atıyor yani böyle. beş yüz milyon tane. Bu yani Awakening'i sadece. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, sağda çıkan kanalda abone olmayı unutmayın. Solda çıkan videoyu da tıklayıp eğlenmenize bakın. İyi günler.